Oturun. Buraya bir asansör yapalım. Büyük elli kişilik yukarı çıksın insan. yüz elli tane basamak var. Kimse çıkamıyor oraya. Turist geliyor bakıyor böyle. Kalp krizi geçiren insan çıkamıyor. Olması gerekiyor. Yani bizim, bizim buraya mutlaka gençleri, turistleri me- me- merak edip uyandıracak.
Tabii tabii tabii.
Biz burayı tamamen Batı Karadeniz'in incisi gibi gö- göreceğiz. Yani turizm bölgesi olarak buraya akacaklar insanlar.
Sizin kendi popülariteniz buraya yansırsa o yeter.
Evet, bir de bu yansıyacak. Evet, ben şimdi burada bir ev aldım. Ee, dedi ki Şefik Bey'le görüşsen dedi. Hakan'cığım Cengiz Bey dedi izin al dedi. Şu evde de bize yardımcı olsun dedi. Tamam onu da söylerim. İstanbul'da ben bir ev almıştım. Ee, onun e, çalışmalarına başladım. O yüzden geldim. Ben gelmişken de e, sevgili e, iş adamımız Şefik Dizdar Bey'le e, istişarede bulunduk. Konuştuk, dertleştik. E, Safranbolu'nun eksikleri, neler yapılabilir, neler edilebilir, onlarla ilgili bilgi alışverişinde bulunduk. Sağ olsun onun tecrübeleri ve o anlamda hani burada yaşayışı hem iş adamı kimliğiyle hem bir e, Safranbolu olarak ve tecrübesiyle bize çok şey kattı. Çok güzel e, şeyler dinledik. E, bunları da kendi hayatımızda daha sonra eğer belediye başkanı seçilirsek nasıl uygularız, nasıl bir hayata geçiririz? Onunla ilgili e, içimize sindirdik daha doğrusu. E, şimdilik böyle gidiyor. Dinamik e, ve e, bol promosyonlu, <laughs> bol tanıtımlı, bütün turistlerin buraya gelebileceği, çok büyük aktivitelerin olabileceği e, bir Safranbolu hayal ediyoruz. Daha eğlenceli, çok durağan değil, daha dinamik. Yani insanların çok merak ettiği bir Safranbolu. Gelip gidip görmek, gezmek, yemek, içmek için insanları daha çok insanları buraya cazip hale getirecek. Sanatsal, kültürel olarak da daha çok öne çıkacak. UNESCO'nun tarihi miras kentinin hakkını verecek bir şekilde, onun hakkını veren bir şekilde yönetilecek bir Safranbolu hayal ediyoruz açıkçası. O festivalleri çok öne çıkarmamız lazım. O da birazcık e, sinemadan destek almamız olacak, sinema sanatçılarından destek almamız da olacak. E, burada yapılacak olan aktiviteler, konserler e, ve e, ödül geceleriyle beraber ben bu gecelerin, yani bu festivallerin çok çok öne çıkacağını düşünüyorum. E, bence ben kaybetsem de kazansam da Safranbolu kazanacak. Ben öyle düşünüyorum.